Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın sezonun geri kalanında kadrosunu güçlendirmek ve projesini sağlamlaştırmak için en az dört ila beş transfer yapmak istiyor. Sahada fark yaratabilecek ve kulübün imajını değiştirebilecek oyuncular arıyor. Menajerler de siyah beyazlı kulübe öneri üstüne öneriyle geliyor. Son olarak teklif edilen isim Meksika'daki macerasını tamamlayan Sergio Ramos oldu. Ramos'u menajerler getirdi. Bu düşünceyle Serdal Adalı yönetimi Sergio Ramos'un adını inceledi. Sergen Yalçın'ın aradığı savunmasını güçlendirecek ve lider olabilecek isim olarak Ramos'u önerdi. Sergen Yalçın her ne kadar istemediğim oyuncu olursa almam demesine rağmen Ramos'a onay verebilir. Çünkü spor camiası Ramos gibi oyuncuları yaşlarından bağımsız olarak saha içi liderleri olarak tanımlıyor. Ramos'un kariyeri başarı dolu. iki bin onda İspanya ile Dünya Şampiyonu. iki bin sekiz ve iki bin on ikide İspanya ile Avrupa Şampiyonu. iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekizde Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Real Madrid ile beş La Liga şampiyonluğu. P S G ile iki Fransa Ligi şampiyonluğu. Real Madrid ile üç UEFA Süper Kupa şampiyonluğu. Beşiktaş'tan etkilenebilir. Ramos da kariyerinin son döneminde sportif altyapısı güçlü bir proje tercih ediyor. Bu nedenle Beşiktaş gibi prestijli bir kulübün kendisiyle ilgilenmesinden memnuniyet duyabilir. Etkileyici özgeçmişi ve sayısız kupasıyla İspanyol yıldız için Beşiktaş en iyi seçenek olabilir. Daha önce de görüşüldü bilindiği gibi Ramos, Ahmet Nur Çebi'nin son döneminde, iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonu öncesi transfer döneminde, Beşiktaş'ın gündemine geldi. Serhan Çetinsaya, İspanyol oyuncu ile bir dizi görüşme yaptı. Ancak günün sonunda Ramos'un yıllık maliyeti dokuz milyon euro gibi uçuk bir rakam çıkınca Beşiktaş, İspanyol oyuncuyla alakasını kesti. Aynı dönemde Ramos'un adı uzun süre Galatasaray'la da anıldı.